Değerli arkadaşlar merhabalar. 9 Eylül Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Yönetim Bilişim Sistemleri Anabilim Dalı olarak 2010 yılından beri tezsiz uzaktan öğretim yüksek lisans programı sunmaktayız. Kurulduğu yıldan bu yana tam kapasiteyle eğitim hayatına devam eden bu programımız zamana ve mekana bağlı olmadan arkadaşlarımın bulundukları yerlerinde ev konforunda eğitim almalarına imkan veren bir eğitim stratejisini hazırlamaktadır. Farklı bir alanda çalışıyor ama bilişimle geleceğinizi şekillendirmek istiyorsanız 9 Eylül Üniversitesi Tezsiz Uzaktan Eğitim Yönetim Bilişim Sistemleri programı tam size göre. Herhangi bir konuda çalışıyor olabilirsiniz. Farklı bir alanda mezun olmuş olabilirsiniz. Ancak bilişimle ilgili kendinizi güçlendirmek, teknolojiyle bağlantılı olarak kendi yapmakta olduğunuz işi daha etkin, verimli ve anlamlı bir şekilde sürdürmek istiyorsanız size kurs havasında bir program sunmak istiyoruz. Normal YÖK'ün belirlemiş olduğu çerçevede 3 dönemlik bir süreyi kapsamakla birlikte 2 dönem ders alabiliyorsunuz. Normalde diğer programların çoğunda 4 veya 5 ders verilirken bizler sizlere kurs ortamı yaratmak amacıyla ikişer kredilik toplam 7 artı 7 14 ders sunmaktayız. Bu 14 dersin içerisinde neler yok ki değerli arkadaşlarım? Başlangıçta yönetim bilişim sistemleri olmak üzere yine yazılım geliştirme, bilişim hukuku, e-iş, e-ticaret, yapay zeka uygulamaları, web uygulamaları, sistem ve proje yönetimi, mekansal bilgi sistemleri, bilişim sistemleri ve teknolojileri, kurumsal kaynak planlaması, karar verme teknikleri, sosyal medya, bulut bilişim, araştırma yöntemleri, veri madenciliği gibi dersler. Sadece bunlardan iki tanesini alamıyorsunuz çünkü seçimlik olması nedeniyle birer taneden fazla ders sunmaktayız. Değerli arkadaşlarım, alanınız ne olursa olsun, eğer güncel bir dünyayı takip etmek istiyorsanız, bilişime ayak uydurarak var olan mesleğinizi daha verimli sürdürmek istiyorsanız mutlaka teknoloji tabanlı eğitimler almayı sürdürmelisiniz. Sizlere iki dönem dersin yanında ikinci dönem araştırma yöntemi dersimizde sunmakta olduğumuz dönem projesi ile ilgili bilgilendirme ile arzu eden arkadaşlarım iki dönem sonunda mezun olabiliyorlar. Zaten ücretler sadece ve sadece dersleri kapladığı için iki dönem sonunda arkadaşlarım dersleri bitirince başka bir ücret olmuyor. Ama hayır, ben yoğunluktan ötürü iki dönemde bitiremiyorum diyen arkadaşlarıma bir dönem daha dönem projesini yürütme şansı verilmektedir. Bu nedenle maksimum 1,5 yılda arkadaşlarım yönetim bilişim sistemleri uzaktan öğretim tezsiz yüksek lisans programı sahibi olabiliyorlar.
Sürecimiz bu şekilde yürütürken teorik derslerin yanında olabildiğince Raspberry Pi ve Arduino temelli uygulamalı eğitimlerimizi de bu eğitim modülümüzün içerisine yerleştirmiş bulunuyoruz. Bu konuda herhangi bir koşulumuz olmadan 4 yıllık üniversiteyi bitirmiş bütün arkadaşlarımın herhangi bir ALES ve yabancı dil puanı gerektirmeden müracaatları söz konusu olabilmektedir. Ümit ediyorum herkes gönlünün istediği bir eğitim programında eğitim alma hakkına sahip olabilir. Bizler burada sizlerin hayal ettiğiniz eğitim hakkını verebilmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Herkese kolaylıklar diliyorum.